Peki, şimdi kabızlık dediniz ya, geçtiğimiz haftalarda denk geldiniz mi bilmiyorum. Danla Bilic'in bir açıklaması oldu. Haftada bir tuvalete çıkabildiğini söyledi ve çok mutlu olduğunu söyledi. Yani yaşadığı bunu. Çünkü hani zor bir şey kabızlık gerçekten.
Çok.
Yani çok rahatsızlık veren bir şey olsa gerek.
Çok.
Ve Türkiye'de kadınların bilhassa böyle kilo vermeye çalışan kadınların çok sık yaşadığı bir problem.
Evet.
Bir kadın veya erkek kabızsa bu bize onunla ilgili ne anlatıyor?
Şimdi öncelikle Danla Bilic bence çok çok stresli bir dönemden geçti kendisi. Çok sedanter yaşama kendini bağladı. Çok eve kapandı. Benim çok çok yakından takip etmiyorum ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla çok sedanter bir yaşam. Sürekli evin içinde. Sürekli evin içinde ve çok hareketsiz bir yaşam. Vücut, bağırsaklar hareketi sever. Nerede hareket, orada bereket. Çok hareketsizlik bağırsakların hareketini çok yavaşlattı. Ve airfryer'e çok alıştı Danla Bilic. Bütün her şey airfryer'de hazır dışarıdan söylemeye başladı. Fast food, hazır yemekler, noodle, o makarnalar bağırsaktaki bütün probiyotikleri, probiyotikleri öldürür. Bağırsaktaki iyi bakterileri öldürdü. Ve ne yaptı? O katı yemekler lif almadı. Lif tüketimi hiç yok. Sebze yapmadı, zeytinyağı tüketmedi, ev yapımı yoğurtlar yemedi, turşu suyu içmedi. Bunlar ne yaptı? Bağırsakları artık çalışmadı. Lif alacağız. Bir insanın günlük 30 gram lif tüketmesi gerekir. 30 gram. Bir tane avokadoda 12 gram lif vardır.
Oo.
Çok ciddi. Zaten yarısını bir tane avokadonu alıyorsun. O yüzden kesinlikle öyledir. Muhakkak sorun. Eğer Danla bu videoyu izlerse diyecek ki <laughs> Hatice Hanım çok haklısınız diyecek.
Hak verecek.
Evet, kesinlikle o makarnaları, o tamamen hepsini kesin çok tüketti ve çok sedanter. Hatta bir dönem bence çok depresif ruh haline de girdi. O da çok etkiliyor.
Çok doğru.
O ilaç kullanımları olsun.
Kilonun zaten bence %80'i psikolojik yemeyle ilgili.
Evet, çok etkiliyor. Evet, destek aldığını da söylemişti zaten bir dönem. Onlar çok etkiliyor. O yüzden lütfen lif tüketeceğiz. Mesela ben şimdi hardalları nenem köklüyor. Hardalları, hindibaları haşlıyor, salatasını yapıyoruz. Bana hiç unutmam, üniversitede bir tane arkadaşım vardı. Bana dedi ki, siz dedi ki ot çöp yiyorsunuz dedi bana. Ben Egeliyiz dedim. Ege'nin köyünde yaşıyoruz biz dedim. Ne yiyorsunuz? Senin en sevdiğin yemek ne dedi. Ben de ebe gümeci dedim. Ben de ebe gümeci çok severim. O ne ya dedi. Şöyle dedi, kuzuyu dedi, haşla dedi, ateşte döndür döndür dedi, pirzolaları dedi. Siz dedi ot çöp yiyorsunuz, sen hayatın tadını almıyorsun dedi. Asıl hayatın tadını sen almıyorsun. Kabızsın, sürekli bir şişkinlik var, reflü var, mide yanması var. Bende hiçbiri yok. Dincim, sabah her gün 5.30'da uyanıyorum.
Ne kadar güzel.
Kendi arkadaşıma şu an buradan seslenirsem asla uyanamıyordur. Mide yanması var bu yaşında, benimle yaşıt. Mide yanması var, reflüsü var, gazı var, şişkinliği var, göbeği şiş. Asıl ot çöp yemiyoruz biz. Biz lif yiyoruz. Biz güneş yiyoruz. Biz Sebze yiyoruz, lif yiyoruz, kanser savar olan besinleri tüketiyoruz. Bizim yediklerimiz çok kıymetli.
En iyi lif kaynakları neler? Avokado.
Avokadodur, bütün sebzeler, bütün yeşillikler, bu hardal, ebe gümeci, marul, bütün hepsi. Gün kurusu çok iyi bir lif kaynağıdır. Keten tohumu çok iyi bir lif kaynağıdır. Köy bulguru bulursanız bu çok iyi bir lif kaynağıdır.
Harika. Ebe gümecini ben de hiç yani yemek olarak tüketildiğini duymamıştım açıkçası.
Oo, çok güzel. Bir gün köyüme bekliyorum sizi.
Tamam inşallah.
Nenemle birlikte sobanın üstüne size ebe gümeci yapalım.
Harika, harika. Çok sevinirim.
Olur mu?
Çok teşekkür ederim ama ben de bir zeytinyağlı hayranıyım yani gerçekten.
Ya çok güzel.
Bence Türk mutfağının en büyük zenginliği.
Zeytinyağı. Tabii. Türkiye'mizi ayakta tutabilecek çok önemli olan bizim değerlerimizden bir tanesi zeytin ağacı.
Kesinlikle.
İlber hocamız biliyorsunuz gördüğü herkese şunu söylüyor, İlber Ortaylı. Zeytin tarlası alın, zeytin ağacı ekin, zeytin tarlası alın ve ekin diyor. İlber hocam biliyorsunuz çok kıymetli bir profesör kendisi.
Evet, evet, evet.
Yani bunu laf olsun diye söylemiyor.
Söylemiyor.
Bildiği var ki söylüyor.
Çok doğru.
Bilim adamları araştırmışlar. Ölümsüz tek ağaç zeytin ağacı. Ölümsüz.
Biz de maalesef zeytin ağaçlarımızı kesiyoruz otel yapmak için.
Evet, çok kötü. O yüzden benim de kitaptaki amacım şuydu. Bir genç olarak hala 27 yaşındayım. Köyümü terk etmedim. Köyümdeyim, ailemleyim. Hafta sonu hala köyümde ailemle birlikte işlere gidiyorum. Babaannemle oturuyorum. Hala işten geldikten sonra sohbet ediyorum. Nasılsın babaannem? İyi misin? Çok önemli. Bir de söz verdim. Vatanımın da zeytin ağacı ektireceğim ve vatanımda zeytin ağaçlarını kestirmeyeceğim. Vatanımın her bir yanına zeytin ağacı ekilmesini istiyorum. Kendim de ekeceğim.
Evet.
Kendim de ekeceğim. Ben kazandığım parayı ilk ne yapacaksın Hatice dersen zeytin ağacı ekeceğim derim.
Çok güzel.
O kadar istiyorum ben. Zeytin çok önemli benim için.
Meyveyi nereye koyuyorsunuz sağlıklı beslenmede? Şimdi benim de en çok kafamın karışık olduğu şeylerden biri. Özellikle çocuklarıma yedirsem mi, yedirmesem mi? Çünkü bazı hekimler şeker deposu hiç tüketmeseniz olur diyor. Kimileri biraz daha ılımlı. Siz neredesiniz bu tartışmada?
Şimdi Simge Hanım, benim köyde olsanız size derim ki kasasıyla birlikte yiyin. Ben size giderim dağdan kiraz toplarım. Derim ki gelin bir kasa kiraz yiyin derim.
Doğru.
Ama burada çok hormona maruz kalıyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Çok ilaca maruz kalıyorsunuz.
Evet.
O manava gidiyorum ben. Manava şuradan geçerken size uğradım. Manava önden geçtim. Anam karpuz bile var. Her şey var. Baktım bütün kayısılar bile var. Her şey var şu an.
Doğru.
Her şey parlıyor bir de. Hiç sönük yok. Mesela bizim ağaçta bazısı çürük, bazısı şey, bir de kurtlular var. Sizde hiç kurtlu yok. Hepsi parlıyor sizinkiler. O yüzden yani bunların hepsi üstüne bütün ilaçlar sıkılıyor, bütün kimyasallar sıkılıyor parlasın diye. Doğalı bulabilmek çok önemli. Ben şöyle diyorum. Meyve yiyin ama kurtlu meyve yiyin.
Çünkü kurt insanlardan daha akıllı. Çünkü kurt ilaç olan yere girmez.
<laughs> Girmiyor, doğru. Bu pestisitlerle ilgili ne tavsiye edersiniz?
Evet.
Yani şimdi İstanbul'da herkesin kurtlu meyve sebze bulma şansı yok.
Çok zor.
Çoğumuz ya telefondan sipariş veriyoruz uygulamalardan ya da gidip manavımızdan, pazardan alışverişimizi yapıyoruz.
Evet.
Sebze, meyve.
Pazardan almak daha iyi. Seçerek almak biraz daha iyi. Bence kabuklarını soyun çünkü sizin için dış çok tehlikeli şu an için. Ama bence yenilebilir ama öğünlerle birlikte tüketilsin.
Hı hı.
Meyve sağdan da bak soldan da bak meyve fruktoz. Ama meyvenin suyu daha tehlikeli. Bana sorarsanız meyveyi ısırarak, kıtırdatarak yemek daha mantıklı. Ama ya akşam yemeğiyle ya da kahvaltıda tüketelim. Ya da bir tane ara öğün olabilir. Şöyle avuç içimi aşmayacak şekilde meyve tüketilebilir.
Hı hı.
Bir de meyvenin bence yeme saati çok önemli. Bizim şöyle bir kültürümüz var.
Akşam yemeğinden sonra, evet.
Akşam yemeğinden sonra televizyonun karşısında bir çanak meyve, soy Allah soy ye.
Televizyonun karşısında.
O direkt karaciğer yağlanması yapıyor. Direkt karaciğer yağlanması. Dikkat edin, o kişiler şöyle bir göbeğinde simit vardır. Direkt karaciğer yağlanması yapar. O çok tehlikeli. Direkt o fruktoz bombası.
Gündüz yemek daha sağlıklı dolayısıyla, değil mi?
Evet, gündüz. Tabii tabii.
Peki pestisit için ne tavsiye edersiniz? Yani kimileri karbonatta bekletin diyor, sirkede bekletin diyenler var. Ama gerçekten şu an toplumda bir ne yesek kaygısı oluştu. Yani elimizi neye atsak, hatta öyle videolar var, belki denk gelmişsinizdir. İşte kadın elma yiyecek, bir dış ses. Ya işte ilaç var, yemeyeyim diyor. İşte salata yapacak, onda da ilaç var. Bir sürü şeyi eline alıyor, en sonunda gidiyor, ismini vermeyelim, o çikolata <laughs> sürmesini alıyor ve <laughs> onu yiyor yani.
En kötüsünü yiyeyim diyor en azından.
Çünkü evet, yani kötü olduğunu biliyor en azından.
Evet.
Hani sağlıklı beslenmek de artık zorlaştı.